Şu anda bahsediyorum.
Peki burada Mavi Marmara olayı, buna gösterilen tepkiler, bunlar aldatmaca mı?
Bak şu söyleyeceğim söze dikkat edin. Siyonizm, ırkçı emperyalizm. Demin söyledim, Amentüsü dört maddedir. Yüzü sınırı kız. Dünyanın efendisi oluşumuz nazarete kalmayacak, gerçekleşecek. Bunun için üç şey yapacağız. Bütün Beni İsrail'i Filistin'e toplayacağız. Büyük İsrail'i kuracağız, emniyetini temin edeceğiz ve Süleyman Mabedi'ni, Mescid-i Aksa'yı yıkıp yeniden yapacağız. Bunları yaptık mı bizim Mesih'imiz İsa Aleyhisselam değil, yeryüzüne gelecek, Davut Aleyhisselam tahtına oturacak ve bizim ebedi dünya hakimiyetimizi perçinleyecek. Böylece yaratılış gayesine ulaşacak. Bunların dini bu. Kim bu Beni İsrail? Siyonizm dediğimiz budur. Kabala. Tevrat Kabala'ya göre tahrif edilmiştir. Bugünkü Tevrat'ın içinde ne cümlesi var biliyor musunuz? Ey Beni İsrail, siz öyle yüce bir kavimsiniz ki Allah'ı bile yendiniz. Ne diyorum, duyuyor musunuz? İlahi bir kitapta böyle bir cümle olur mu? Bunu Kabala niye yazmış? Firavun ben ilahım diyordu. Siz Allah'ı bile yendiniz, bu Firavun'un bu dediklerine bakmayın. Sağlam durun, kendinizi koruyun diye Beni İsrail'e cesaret vermek için yazmış. Bu cümleler gelmiş bugün Tevrat'ın içerisine girmiş. Tevrat böylece tarif edilmiş, Tevrat'ın aslı ortaya da yok. Bu inançtaki insanlar o kadar tecrübe sahibi derler ki beş bin yedi yüz altmış yedi seneden beri, bak söyleyeceğim söze bırakın, dikkatle bakın. Kim, ben mi? Ben hiç İsrail'e hizmet eder miyim yahu? Şarkısını söyleyerek size İsrail ordusunda askeri talim yaptırır. Neye alet olduğunuzu bilmezsiniz. O bilir ve sizi kullanır. Şimdi bugünkü A K P'yi teşkil eden, kuran, kurduran kendi planları için bütün bu görmüş olduğumuz senaryoları tanzim eden Siyonizm'dir. Bunlar iyi niyetli evlatlarımızdır. Bunlar benim talebelerim. Kendilerine sevgi ve şefkat beslerim. Ve kendilerine bu şefkatle her zaman hatırlatıyorum. Fakat onlar biz biliriz iddiasındalar.
Ama kullanılıyorlar diyor.
Halbuki kullanılıyorlar ve bu senaryoların hepsi Beni İsrail tarafından yapılıyor. Siyonizm tarafından yapılıyor.
Son olay da böyle mi?
Son olay da böyle ve niçin böyle biliyor musunuz? Seçim geliyor.
Millet aslına dönüyor ve Saadet Partisi'ne kayıyor. Ya Saadet Partisi tekrar gelirse bizim yirminci Haçlı seferimiz ne olacak? Bütün her şeyimiz durur. Öyleyse bundan dolayı bütün tedbirlerimizi alalım. Şimdi bu işi sırasız konuşursak karışır. Birkaç cümleyle arayadaki boşlukları doldurmam lazım. Bakınız, bin dokuz yüz doksan yılına kadar Soğuk Harp devam etti. Soğuk Harp bittiği zaman İskoçya'da bir NATO toplantısı yapıldı. Bu NATO toplantısında Margaret Thatcher ne dedi? Biz NATO'yu Rusya'ya karşı kurmuştuk. Şimdi Sovyetler dağıldı. Ne yapacağız? NATO'yu lağv mı edeceğiz? Düşmansız ideoloji yaşamaz. Gelişemez. Bizim mutlaka bir düşmanımız olması lazım. Bugüne kadar düşmanımız Sovyetlerdi. Şimdi Sovyetler dağıldı. Yeni bir düşmanımız olması lazım. Bunu ihdas etmemize lüzum yok. Bu zaten var. O da İslam'dır. Bu söz üzerine Amerika'da NATO'nun işaretleri, düşman işareti kırmızı yerine yeşile döndürüldü ve NATO manavralarında düşman şehirlerin isim, Müslüman şehirlerin isimleriyle değiştirildi. bin dokuz yüz doksan, yirmi senedir artık bu sefer on dokuz Haçlı Seferi'ne Müslümanlar, Türkler müsaade etmedi. Büyük İsrail kuramadık ama hepsi İsrail'i kurmak için yapılmıştır. Şimdi bu yirminci Haçlı Seferi'nde mutlaka İsrail'i kuracağız kararıyla çalışıyorlar.
Peki hocam, tekrar aynı şeyi soracağım. Bu son Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetiyle İsrail arasında yaşanan sertlikler, gerginlikler.
Hepsi İsrail'in senaryosudur. A K P'yi iş başına getirdiği zaman A K P'ye bana bak, sakın ha beni aldatıp da şeriat getirmeye kalkma, sonra sana hesap sorarım ha diye A K P'yi azarlayıp duruyordu. İmam Hatip'ten bahsetmeyeceksin, tesettürden bahsetmeyeceksin diyordu. Fakat Türkiye milli görüş çalışmalarıyla aslına dönünce bu sefer A K P'nin milletin oy alabilmesi için maneviyata hizmet eden bir parti gibi gözükmesi lazım. Başladı A K P'ye rötuş yapmaya, tolerans vermeye. Bana çat diyor. Niye? Camiye giden Hüsnü Bey Saadet Partisi'ne oy vermesin, bunlar da maneviyata hizmet ediyor diye A K P'ye hizmet etsin, oy versin. Ben de A K P'ye istediğim büyük İsrail'i kurma planımı adım adım kabul ettirerek yürüteyim.
Böyle bir senaryo, böyle bir rejisörle karşı karşıyayız. Burada A K P'nin kendisi su üzerinde sürüklenen bir yapraktan ibaret. Ne yaptığını bilmiyor. Bilerek Türkiye'ye kötülük yapmaz. Bunlar benim evlatlarım. Fakat bilmeden İsrail'e alet oluyor ve bu şekildeki bir muameleyle de sırf A K P'ye oy verilsin diye seçim yatırım için bütün bunlar yapıyor.
Peki.
One minute de diyor. Bana çat diyor. Bunların hepsine o talimat veriyor. Suriye ile diyor, vizeleri kaldır. Müslüman ülkeler arasında münasebetleri geliştiriyor gözükmen için.
Siz
Ticari münasebeti arttır. Kim bu senaryoları yazıp koyuyor? Dünya Siyonizmi, ırkçı emperyalizm.